Karadenizfm.com.
Baylar bayanlar merhabalar, sevgiler, saygılar. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. 24 Aralık 2022 Cumartesi günü yaşıyoruz hep beraber. Saatlerimiz 13.06. Burası Bursa'nın en çok dinlenilen radyosu.
Bursa Karadeniz FM.
Ve de bendeniz Mesutcan Aktaş'ın demektesiniz. Böyle içimiz açılır, güzel olur, güzel bir cumartesi günü geçiririz diyecektim. Lakin haberler birazcık problemli açıkçası. Onu söyleyeyim. Öncelikle neyle başlayalım? Öncelikle iki önemli mevzu var. Birisi asgari ücretten halk memnun mu? Bununla ilgili bir haberimiz var. İkincisi de bu bana sorarsanız çok önemli bir konu. Hastane randevularında iki yeni uygulama hayata geçiyormuş. Biliyorsunuz randevu bulması inanılmaz zor. Bununla ilgili umarım MHRS üzerinden güzel bir çalışma yapmışlardır. Göreceğiz. Göreceğiz. Önce hangisiyle başlasam bilemedim. Asgari ücretle başlayalım. Asgari ücret memnuniyet anketi. Memnunum diyenlerle değilim diyenler arasında uçurum var. Asal araştırma Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanan 8506 TL'lik yeni asgari ücret vatandaşlara soruldu. Bu tutardan memnun olduğunu söyleyenlerin yüzdesi 62.4'ü bulurken <laughs> hayır memnun değilim diyenlerin yüzdesi 26'da kalmış. Cumhurbaşkanı Erdoğan milyonlarca vatandaşın merakla beklediği 2023 yılı asgari ücret tutarını 8506 lira olarak açıkladı. Bu gelişmenin hemen ardından asal araştırma yeni asgari ücreti vatandaşlara sordu. Araştırma 22-23 Aralık 2022 tarihleri arasında İstanbul, Ankara, Kocaeli, Bursa, Kayseri, İzmir, Diyarbakır, Adana, Samsun, Konya, Antalya, Gaziantep, Erzurum, Mardin, Hatay, Zonguldak, Manisa, Aydın, Malatya, Van, Balıkesir, Trabzon, Kırıkkale, Giresun, Tekirdağ ve Ağrı dahil 26 ilde 18 yaş ve üzeri 1306 kişiyle telefon yöntemiyle gerçekleştirilmiş. Koca bir memleketin, yani 80 milyonluk bir memleketin bir şeyden memnun olup olmadığını cidden 1300 kişiye sorup mu öğrendiğimizi düşünüyoruz? Çok az bir rakam. Parti bazında memnuniyet yüzdeleri falan filan da varmış da bununla alakalı. Katılımcılara hükümetin açıkladığı 8500 TL'lik yeni asgari ücret tutarından memnun musunuz diye soruldu. Katılımcıların %62.4'ü evet yanıtını verdi, %26'sı hayır demiş. Fikrim yok cevap yok diyenlerin yüzdesi 11.6'ymış. Fikrim yok cevap yok diyenler orantısal olarak dağıtıldığında asgari ücretten memnuniyet %70, memnun olmayanlarsa 29.5 olarak çıkmış. Siyasi tercihlerine göre dağılımında ise AK Partililerin %85, özür dilerim 88.5'inin, MHP'lilerin ise %82.1'inin açıklanan asgari ücret tutarından memnun olduğu saptanmış. HDP'li seçmenlerin %54'ü, İYİ Partili seçmenlerin %49'u, CHP'li seçmenlerin %37'si asgari ücret tutarından memnun olduğunu belirtmiş. CHP'li seçmenlerin %53.8'i memnun değil. Seçmenlere göre dağılımda asgari ücret tutarından memnun olmayanlara bakıldığında ilk sırada %53.8 ile CHP'li seçmen yer aldı.
Onu %32.2 ile İYİ Partili seçmen, %29.3 ile HDP'li seçmen izledi. Diğer seçmenlerin %26.4'ü ise asgari ücret tutarından memnun olmadığını ifade etmişler. Şöyle ki birincisi, şu anki ekonomide 8500 TL'lik bir asgari ücret az değil. Az diyenin alnını karışlarım. Az değil. Fakat yeterli mi? Bence değil. Şu an hesabını kitabını yap. Herkes ne harcıyor, ne oluyor, ne bitiyor biliyor zaten. Hesabını kitabını yap. Bak az değil. 8500 lira ne ya? Diyecek kadar bağnaz bir insan değil. Lakin kesinlikle yeterli görmüyorum. Bu birincisi. İkincisi 1300 kişi arasından böyle bir anketin yapılması ve yani bunu meraktan yaparsın. Bak olabilir. Yaptın. Merakını gidermek için sıkıntı yok. Ama bütün memleketin görüşü bu diyemeyiz. Ne diyorum sana yahu? 80 milyon nerede? Hadi, hadi 50 milyon, hadi 30 milyon ya. 30 milyon nerede? 1300 kişi nerede? Böyle saçmalık olur mu? Oldu olacak milletvekilleri arasında yapsaydınız. Her biri bir şehri temsil ediyor ya. Böyle saçmalık mı olur Allah aşkına? Ya kusura bakmayın ama ben bu verileri çok da doğru bulmuyorum. 1300 kişiden bununla alakalı bir sonuca varamayız. Hastane randevularında iki yeni uygulama hayata geçiyor. Bak bu önemli bir haber. Hastanelerdeki randevu sıkıntısının çözümü için harekete geçen Sağlık Bakanlığı iki yeni uygulama başlatıyor. MHRS üzerinden randevu alıp gitmeyen ve iptal de etmeyen kişiler 15 gün süreyle tekrar aynı branştan randevu alamayacak. Ayrıca aldığı randevunun öncesinde aynı branştan muayene olan ve bu nedenle randevusu boş geçtiği saptanan kişiler için de aynı durum geçerli olacak. Güzel. İlk cümleleri okurken şeyi düşünüyordum. Acaba doktorlarla mı konuşuldu veya bununla alakalı bir araştırma mı yapıldı işte? Alınıyor randevu, gidilmiyor. Bununla alakalı kesin bir bilgi var mı diye düşünüyordum bir sonraki cümleye geçtiğimde, ama sonunda söylenilen aldığı randevunun öncesinde aynı branşta muayene olan ve bu nedenle randevusu boş geçtiği altın kelime saptanan kişiler için de aynı durum geçerli olacak. Bu çok güzel bir hareket. Çünkü hakikaten birçok insanın bir şey oluyor, rahatsızlandığım zaman, işte birini hastaneye götürdüğüm zaman vesaire sürekli hastanelerde bile artık duymaya başladım. Randevu alamıyoruz, randevu alamıyoruz diye doktorlarla kavga edenler, gelemeyenler, gidemeyenler. Bu cidden problemli bir durum. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla merkezi hekim randevu sisteminde iki yeni uygulama başlatıldığını duyurdu. Bakan Koca konuyla ilgili yaptığı açıklamada MHRS randevu sorunları beklenen iyileşme sağlanıncaya dek odaklanacağımız bir numaralı konudur demiş. İnşallah sistemde oluşan gereksiz yük artışı ve vakit kaybına karşı iki uygulama başlatıldı. Zamanın kullanımında karşılıklı bir başarı bizi şu an hayal edilemeyen noktalara götürebilir ifadelerini kullanmış. İnşallah. Peki nedir o uygulamalar? Buna göre MHRS üzerinden randevu alıp gitmeyen ve iptal de etmeyen kişiler 15 gün süreyle tekrar aynı branştan randevu alamayacak. Ayrıca aldığı randevunun öncesinde aynı branşta muayene olan ve bu nedenle randevusu boş geçtiği saptanan kişiler için de aynı durum geçerli olacak.
Bu iki uygulamayla hastaların MHRS randevuları konusunda zorluk yaşamasının önüne geçilmesi amaçlanıyormuş. Güzel, mantıklı, hatta doktorlar da onların da sisteminde var ya, işte şu kişi randevuda şu gelecek, bu gelecek falan falan. Bu insanlara orada küçük bir pencere açın, randevuya iştirak etti etmedi diye. Hiç bir araştırma bile yapılmasına gerek yok yani. Her doktorun bir asistanı olur, sekreteri olur. 3 aşağı 5 yukarı. İstisnalar kaideyi bozmaz. Hasta girdiği zaman bir tane mouse hareketiyle bir tuşa basacak, bu kadar. Şunu yapsınlar, bu sistem çalışır gibime geliyor. MHRS üzerinden randevu alıp gelmeyenlerin oranı son bir ayda %21 olarak gerçekleşmiş. Bu oran muayene ihtiyacı olan hastaların hekime erişimine engel oluşturuyor. Kesinlikle. Yeni uygulama kapsamında MHRS üzerinden randevu alındığında vatandaşların karşısına sayın vatandaşımız randevunuza gitmeme veya gitmeyeceğiniz randevunuzu iptal etmeme durumunda aynı branştan tekrar randevu almanız ancak 15 gün sonra mümkün olacaktır uyarısı çıkıyor. Randevulara gidemeyecek olan hastaların randevusunu iptal etmesi diğer hastalara yer açılması yönünden önem taşıyor. Sistemde hem internet sitesi üzerinden hem de SMS ve sesli arama yoluyla randevu hatırlatma veya iptal servisleri bulunuyor. Bana sorarsanız gayet güzel bir haber. Umarım sonunu görürüz. Bunun takipçisi olalım istiyorum ben. Umarım bunun sonunu görürüz. Umarım olumlu bir gelişme görürüz. Çünkü MHRS randevu sistemi ciddi anlamda halkı sıkıntıya sokan bir sistem. Hele ki şu son geçtiğimiz bir sene, 1,5 senedir. Böyle bir şey yok. Hele ki bazı branşlar, mesela cildiye, Allah'ım, yine herkes böyle bir güzel olmaya çalışıyor ya artık. Cildiyeci de yani zührevi hastalıklarda kesinlikle yer bulamazsın. Bu ne ya? Ya bunu nereden anlarsın? Kozmetik mağazaları var ya. Kozmetik mağazalarının önünde oluşan kuyruklardan birazcık yola çık. Aynı kuyruk cildiyelerde de var. Cildiye bölümünde de var, emin ol yani. Lan ben bir kere gittim ya, böyle yüzüm gözüm kızardı falan. Allah'ım randevu bulamıyorum. 3 hafta. 3 hafta randevu bulamadım cildiyeye. Böyle bir şey olur mu ya? Psikoloji servisi apayrı zaten. Bütün memleketin psikolojisi bozuk. Bu bir. İkincisi, ona da ben bir yaptırım uygulanması gerektiğini düşünüyorum. Lan psikoloğa gidiyorsun ki bunu bana Çekirge Devlet Hastanesi'nde bir doktor söyledi. Kendi ağzıyla söylemişti kadın yani. Biz burada herhangi bir psikiyatrik tedavi vermiyoruz. Antidepresan yazıp yolluyoruz dedi. Hemen hemen her doktor bunu yapıyor dedi yani. Ki öyle. Ben farklı farklı hastanelere de gittim. Giden insanları da biliyorum. Bayağı neyin var? Değişik değişik sesler duyuyorum. Tamam. Yaz oradan Sitoles yaz. Neyin var? Benim birazcık temizlik. Tamam. Tamam. Yaz oradan. Ya Cipralex yaz ona. Aha. Kaç? Yo onu 20'lik 50'lik yaz ona. Tabii. Sen neyin var? Ya işte ben depresyona girdim. Depresyondan çık. Tamam ona bir tane 70'lik yaz. Ha?
Ha yok, o antidepresan değil. <laughs> Yani böyle bir psikolojik tedavi olur mu ya? Çok samimi söylüyorum. Allah Allah. Neyse. <laughs> Devam edelim. At keserken suçüstü yakalandılar diye bir haber var abi İstanbul'da. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Sultan Gazi'de boş bir arazide kaçak kesim yapıldığı ihbarını alan zabıta ekipleri polisle birlikte ihbarın yapıldığı adrese baskın yaptı. Baskın sırasında iki kişi tarafından bir atın kesildiği ve çuvallara konulduğunu gören ekipler şaşkınlık yaşadı. Biri yabancı uyruklu iki kişi polis tarafından gözaltına alındı. At etleri ise ihma edilmiş. İmha dedim değil mi? İhma mı dedim? Birazcık ateşim var ondan olsa gerek. Yani, <laughs> bunun neyine bakayım ki bu haberin devamının yani? Allah ıslah etsin. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Küfür mü edeyim? Çok güzel ederim de işte burada olmaz. İrfan Can Kahveci'den Kıvanç Tatlıtuğ'u örnek gösteren karısına bomba yorum. Fenerbahçeli İrfan Can Kahveci ile eşi Gözde Kahveci arasındaki diyalog sosyal medyanın gündemi oldu. Gözde Kahveci tatilden çektiği fotoğrafı Instagram'dan paylaşıp kim geri dönmek istiyor? Ben yazdı. Futbolcunun eşinin paylaştığı kareye sadece el kaldıran emojili yorum yapması sonrası ise ikili esprili şekilde atışmışlar. Gözde Kahve, bakalım ne kadar esprili. Gözde Kahveci Kıvanç Tatlıtuğ karısına neler yazıyor? Örnek al derken İrfan Can Kahveci ise eşine durmadan seni konuşabilirim cevabını vermiş. Abla bayağı laf sokmuş bu arada. Hani öyle bir tatlı bir atışma falan yok burada, haberiniz olsun. Bir de durmadan seni konuşabilirim buna verilecek bir cevap da değil benim gözümde. Kıvanç Tatlıtuğ neler yazıyor karısına? Neler? Seni konuşabilirim ha. Ona mı diyorum ben? Ona mı diyorum? Gibi saçma bir diyalog olmuş olabilir ya. Erdoğan'ın eski avukatı İmamoğlu'na verilen cezayı eleştirirken canlı yayında küfür etmiş. Küfür etti deyince de ne dedi şimdi? Biz abartmayı seven bir milletiz ya, daha bakmadım bak habere. Tamam öyle yapalım ya, şarkı dinleyelim şarkıdan sonra. Şarkıdan sonra hatta o haberle döneriz. Güzel olur. Bakalım ne dedi? Yapıyorlar ya öyle. Bir de şeye çok uyuz olmaya başladım. Gerçi uzun zamandır da çok radyo dinlemiyorum da. Radyolarda, birçok radyoda şey yapıyorlar ya böyle reklama geçmeden hemen önce işte reklamlardan sonra bu şarkıyla buradayız. Ulan o şarkıyı bir takıyorlar benim ağzıma. Bak biz yapmıyoruz onu. Neden? Benim çok sinirim bozuyor çünkü. O şarkıyı takıyor ağzıma. 15 dakika reklam dinliyorum. Güzel taktik. Oğlum biz de yapalım lan onu. Reji. Yapalım yani. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eski avukatı canlı yayında küfretti. Sunucunun şaşkınlığı yüzüne yansıdı. Katıldığı televizyon programında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen hapis cezasını sert sözlerle eleştiren Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eski avukatı Faik Işık sinirlerine hakim olamayıp küfretti. Benim gibi düşünmedi. Düşünmüyorum evet. Benden değilsin.
Diyen Işık, ne dediğini cidden bilmiyorum. Stüdyoda ilginç anların yaşanmasına neden olmuş. Ödüm koptu Faik Bey diyen programın moderatörü selamlar demek istedi sözleriyle durumu kurtarmaya çalışmış. Faik Işık konuşmasının bir bölümünde de sinirlerine hakim olamayıp küfretti. Işık, hepimiz hemfikir olursak bu memlekette farklı düşünebilen adam yok, zeka yok. Hayır arkadaşım, öyle bir şey yok ya, farklı düşüneceğiz. Aynı partinin içinde de farklı düşüneceğiz. Benim gibi düşünmedi. Düşünmüyorum evet. Benden değilsin. Sen kimsin ya? Büyük bir topluluğun içindeyiz ifadelerini kullanmış. Işık'ın küfretmesinin ardından stüdyoda hem gergin hem komik anlar yaşandı. Korkusu yüzüne yansıyan programın moderatörü Seda Selek, Faik Bey ödüm koptu. <laughs> Faik Bey ödüm koptu. Çok saçma bir şey olmuş bu arada. Tepki. Ya tabii ki de sıkıntı yok da yani saçma olmuş. Ödüm koptu ne? Araya giren programın konuklarından İsmail Saymaz'ın herhalde RTÜK üyelerini tanıyordur kendisi. Eski aynı siyasi gelenekten geliyor. Bizimle konunun ilgisi yok. RTÜK üyeleri dikkate alacaktır herhalde bu siyasi geçmişi demesi dikkat çekmiş. <laughs> Ya RTÜK'ten tanıdıkları vardır onun. Onu ceza yazacaksınız ona yazın da he. He. Eskiden çünkü o ne he. Gibi bir şey olmuş yani. Durumu kurtarmaya çalışan Seda Selek ise Işık'ın ettiği küfür için selamlar demek istedi. Evet, ifadelerini kullandı. Selamlar ama si ile var. Selamlar. Selam. Merhaba. Kocaköy diken üstünde. Gece ahıra dalan gizemli yaratık koyunları yedi. Osmaniye'nin Kadirli ilçesine bağlı Amberin Arkı köyünde yaşayanlar son günlerde yaşanan olaylar nedeniyle panikte. İddialara göre henüz ne olduğu belirlenemeyen gizemli bir yaratık toplamda 42 koyun, 17 tavuk ve 4 kazı paramparça etmiş. <laughs> Oğlum bu köy ahalisinden biri olmasın sonra. Çıkıyor ya öyle şeyler. Gizemli yaratık Mahmut'muş falan. İlçeye bağlı Amberin Arkı köyünde gece saatlerinde gelen yırtıcı bir hayvan geçimlerini küçükbaş hayvan besiciliği yaparak sağlayan Salih ve Elif Aslan çiftinin evinin yanındaki ahıra girerek 15 koyunu telef etti. Ardından Aslan çiftinin komşularının ahırlarına da giren yırtıcı hayvan burada da 12 koyun, 17 tavuk ve 4 kazı telef etmiş. Sırtı beyaz, kulakları dikti. Sırtı beyaz, kulakları dik bir şekilde köyde bir hayvan görüldüğünü belirten Salih Aslan, benim ahıra giren hayvan 15 tane koyunumu telef etti. Dün de bekledik bir daha gelir mi diye ama gelmedi. Sadece benim de değil, şurada diğer komşuların da koyunlarını telef etti şeklinde konuşmuş. Dışarı çıkmaktan korktuklarını belirten Elif Aslan ise malımız öldü, başka bir şeyimiz yok bizim, gelirimiz bu. Sırtında çizikler var diye değişik bir hayvan gelmiş. Çocuğum bir daha gelir mi diye bekledi, gelmedi. Dışarı çıkarken korkuyorum saldırır diye şeklinde konuşmuş. Korkutucu tabii ki de. Bu kadar hayvanı telef eden hayvan tabii ki de sana da saldırır yani. Allah göstermesin. Umarım bir an evvel yakalanır. Sabah da hatta Instagram'da bir tane video görmüştüm. Evin birine leopar girmiş. Yakalamaya çalışmaları da çok enteresan. Çok büyük bir ağ. Dış kapı var ya, garaj kapıları olur hani böyle uzun. Onun önüne sermişler. Öyle yakalanmıştı. Biri şey yazmış. Zekatını ver, 40 koyundan birini Allah için ver. Bak kurt yaratık vesaire gelebiliyor mu yazmış. Biri de altına şey yazmış. Kurtların da bundan haberi olacak mı? <laughs> Allah akıl dağıtırken bunlar nerelerdeydi bilemeyiz. Bu katliamı yapan canavar aç bir kurt, başka hiçbir şey değil. Çevir ağılın etrafını tellerle, kendi hayvanlarını da korumaya al. Gece olunca ver elektriği tellere, bak bakalım canavar ne olacak diye bir yorum yapılmış habere. Bakalım başka. Bir yorum daha var. Bu toplum aylarca Van canavarını kovalamış bir toplumdur. Bir ton hikaye yazmaya bayılırız. Yani köyde ne olur? Kurt, çakal, sansar gibi yabanlar kışın açlıktan yakın ağıllara girer. O da buyur bu işi gece gördüm kafası insandı. Kuyruğu vardı. 3 metreydi. Beni görünce uçtu gitti. Arkadaşın kafası iyi galiba. Ki gel gelelim şöyle de bir şey var. Gece ahıra dalan gizemli yaratık koyunları yedi. Bu habercilerin yaptığı bir şey. Yazdığı bir tabir. Burada çünkü beyefendi diyor ki, nerede abi o beyefendinin açıklaması? Sırtı beyaz, kulakları dik bir şekilde köyde bir hayvan görüldüğünü belirten Salih Aslan. Salih Aslan demiş ki benim ahıra giren hayvan 15 tane koyunumu telef etti. Yani Salih Bey zaten bunun bir yaratık olduğunu düşünmüyor. Bu habercilerin şişirmesi. Abi haberi okumadan direkt yorumlara koşmuşlar ya. He canavar canavar Van Gölü. He tuz git. O, yok lan orada. Van Gölü. He. Bu kadar ezbere olmaz ki ya. Kanser tedavisi gören Armağan Çağlayan program yaptığı YouTube'a veda etmiş. Bir süredir akciğer kanseri tedavisi gören Armağan Çağlayan doktorun uyarılarının ardından işlerini azaltmaya karar verdi. Sosyal medya hesabında bir veda paylaşımı yapan Çağlayan artık YouTube kanalı için program yapmayacağını duyurmuş. Hayırlısı olsun. Umarım bir an evvel iyileşir. Armağan Çağlayan'ı da ben Popstar zamanından hatırlıyorum. Böyle çok itici bir adamdı. Daha doğrusu böyle sivri dilliydi yani. İtici. Hoş birazcık iticiliği de vardı. Yalan yok. Ama sonrasında yaptığı programları çok bilmiyorum. Yani böyle anladığım kadarıyla ünlüleri vesaire aldığı talkshow tarzı bir program yapıyordu. Bir iki denk geldiğimi hatırlıyorum Armağan Çağlayan'ın. Hayırlısı olsun. Umarım bir an evvel sağlığına kavuşur kendisi. Nelerimiz var? Kızı Aleyna Tilki'ye rakip olan Havva Öztel gelinlik giyip Yıldız Tilbe'nin şarkısını okudu. Akıllardaki soruyu soruyorum. Neden? Neden? Aleyna Tilki'nin kendisi gibi şarkıcı olmaya karar veren annesi Havva Öztel bu sefer de Yıldız Tilbe'nin Unutamazsın Beni şarkısını okudu. Öztel şarkıya bir de gelinlik giyip klip çekmiş. Genç yaşta şöhreti yakalayan Aleyna Tilki sesi ve şarkılarıyla dünyaya açılırken ailesi de sanat sektörüne girmeye başladı. Abi bu böyle tekstil sektörü gibi bir şey değil, kurban olayım. Sanat sektörüne girmeye başladı ne ya? Ya vardır o tekstil, baban tekstilcidir hani oğul da gel oğlum bir iş öğren deyip çocukken yetiştirir falan. Sanat sektörü böyle bir şey değil bu ya. <laughs> Sonra diyoruz ki sanatçı toplumun aynasıdır.
Tilki'nin kardeşi Ayça Tilki oyunculuk yaparken annesi de şarkıcı olmaya karar vermiş. Böyle bir kuzeni falan yarın öbür gün çıkıp yönetmenim falan demez inşallah ha. Seni Kalbimden Kovdum isimli şarkısıyla müzik piyasasına giren Östel bu sefer de Yıldız Tilbe'nin bir şarkısını seslendirmiş. Paylaşımların yanı sıra sesiyle dikkat çeken 44 yaşındaki Östel, sözü ve bestesi Yıldız Tilbe'ye ait olan Unutamazsın Beni şarkısını okudu. Östel yeni şarkısı için bir de gelinlik giydiği bir klip çekti. Kısa sürede şarkısı ve klibiyle gündem olan Östel, Instagram hesabından gelen tebrik paylaşımlarına da cevap vermeyi ihmal etmemiş. Şarkıları milyonlar tarafından dinlenen Aleyna Tilki de Instagram hesabından paylaşım yaparak annesine destek olmuş. Ama yani dediğim gibi hayırlı uğurlu olsun tabii de abi sanat sektörü böyle bir şey. Sanat böyle bir şey değil. Sanat bir sektör değildir yahu. Sanat sektörüne giriş yaptı. Sanayide dükkan açıyorlar sanki. Böyle sanat olur mu ya? Bu neymiş? Kaza sonrası araçtan çıkartılıp yüzüne kolonya sürülen kadının başına gelmeyen kalmamış. Neden? Antalya'da çocuğunu okuldan almaya giden anne otomobiliyle kaza yaptı. Geçmiş olsun. Kaza sonrası araçtan çıkartılarak çevredekiler tarafından yüzü kolonya ile yıkanan kadın 1.90 promil alkollü çıkınca neye uğradığını şaşırdı. Alkol kullanmadığını ve şaşkın olduğunu ifade eden anne önce hastaneye giderek kan testi yaptırdı, ardından elindeki alkolsüz raporuyla mahkemeye gidip dava açmış. Manavgat ilçesinde Merve Şahin otomobiliyle seyir halindeyken Zeynep Akın idaresindeki otomobille çarpışmışlar. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen polis, sağlık ve itfaiye ekipleri varmış. Sürücülerden Zeynep Akın çevredeki vatandaşların yardımıyla araçtan çıkartılarak yol kenarına oturtuldu. Burada vatandaşlar Akın'a su ve kolonya ile sakinleştirmeye çalışırken araçta sıkışan ve şoka giren diğer sürücü Merve Şahin ise itfaiye ekipleri tarafından çıkartılarak hastaneye sevk edilmiş. Geçmiş olsun ikisine de. Alkol kontrolü yapılan kadın sürücülerden niye bunu kadın sürücüler diye ayırdın ki? Abi bak, seksistlik diye bir şey var ama görüp görebileceğim en saçma seksistliklerden bir tanesi bu. Alkol kontrolü yapılan kadın sürücülerden. Niye bunu belirttin ki? Atıyorum bak şöyle düşün. Biri erkek biri kadın olsa bunu bu şekilde belki yazabilirsin. Ne yazarsın? Alkol kontrolü yapılan kadın sürücü Zeynep Akın dersin. Hoş orada bile demene gerek yok da. Kadın sürücülerden niye diyorsun ki? Ya bak şu haberi yazan adam kim yazmış abi? Yazıyor mu? Kimin haberi bu? Yok yazmıyor. Şaşırmadım. Şu haberi yazan adam kadınlar araba kullanamıyor. <laughs> Kadınlara trafikte ne kadın tavrında bir adam değilse ben bu işi bırakırım. Bu kadar net söylüyorum. Neyse. Zeynep Akın 1.90 promil alkollü çıktı. 1.90 promil alkollü çıkan Akın neye uğradığını şaşırdı. Alkol almadığını, çocuğunu okuldan almaya gittiğini ifade eden Akın, vatandaşlar tarafından elini ve yüzünün kolonya ile yıkandığını ve bunun neden olabileceğini söyledi. Polis ekipleri Akın'a doktor raporunun ardından itirazda bulunabileceğini belirtmişler. Alkol almadığını ve çocuğunu okuldan almaya gittiğini belirten Zeynep Akın, şaşkına döndüm. Alkol kesinlikle kullanmıyorum. Bu iş nasıl olur? Kaza sonrası bana yardımcı olmak için kolonya getirip elimi ve yüzümü yıkadılar. Sanırım bundan dolayı böyle bir olay yaşandı demiş. Öte yandan Akın'ın hastaneye giderek kan verip alkol kontrolü yaptırdığı, alkolsüz raporunu aldıktan sonra mahkemeye giderek dava açtığı öğrenilmiş.
Yani alet bozuk olabilir canım. Yani promilmetre bozuk olabilir yani normal. Ya bu hanımefendiyi sakinleştirmek için verilen kolonya böyle bir etki yaratmaz %90 da cihaz bozuktur yani. Çok büyütülecek bir şey. Aa falan. Böyle <laughs> saçma sapan tepkiler vermeye gerek yok yani. Bu habere ne çok yorum yapılmış yahu. Bakalım mı? Sonrasında bir şarkı dinleyelim. Birisi demiş ki hastane şoförümüz korona döneminde hastanenin bütün dezenfektanlarını arabaya doldurup getirirken polis çevirmesinde üflemede alkollü çıktı. Aynı saatte devlet hastanesinden kan ölçümünde sıfır alkol raporu almasına rağmen 6 ay ehliyetine el konulmuş. Allah Allah. Aynı saatte devlet hastanesinden kan ölçümüyle sıfır alkol raporu alınmış. Niye el konulmuş abi? Saçmalık. Alkol metre bozuktu yazmış birisi. Ben de öyle tahmin ediyorum. Yersen. Eline yüzüne sürdüğün birkaç damla kolonya kuvvetle üflediğin cihaza nasıl etki etsin? Hem de o kadar yüksek promil. 2 gün sonra kan testi verirse tabii alkolsüz çıkar. Birisi de bu yorumun altına yorum yapmış. Demiş ki 2 gün sonra da gitse bile sıfır promil çıkmazdı. Kadın o kadar içkili olsa olay anında zaten ayakta sallanır. Hem de etrafındakilere saçmalar durur. Halinden konuşmalarından içkili olduğu anlaşılırdı. Ayrıca çocuğu da var yanında, okuldan almış. Çocuğunun olması yanında veya okuldan almış olması bir gerekçe değil alkollü olup olmamasıyla alakalı da. Evet, diğer her söylediğine kesinlikle katılıyorum yani. Ya 3 promil, 3.0 promil civarları böyle önünü kör oldum tavrı var ya, o 3-3 civarı işte. Hanımefendi 1.90 çıkmış. Yani dışarıdan anlaşılmaması mümkün değil sarhoş olup olmadığını. Alkol metreyle üfleyerek değil kan testiyle alkol denetimi yapılsın ya da alkol olmadığını iddia edene yerinde kan testi yapılsın. Adam öksürük şurubu içiyor veya gargara yapıyor, kolonya sürünüyor, alkolü çıkıyor. Bu rezalete son verilsin, milleti işinden gücünden etmeyin demiş. <laughs> Birisi de buna demiş ki kusura bakmayın da çok saçmalamışsınız. Alkollü değilsem kanımı almak için kimsenin benim canımı acıtmaya hakkı yoktur. Ama yani şuna katıldım. Yalan yok. Alkol almadığını iddia edenlere yerinde kan testi yapılsın. Bak bu evet, bu olabilirmiş. Geçmiş olsun, çizgi film gibi ülke. Sanki Hindistan'dan kareler. Yerlerde çizgi, şerit bir şey yok. Hangi aracın yolu neresi belli değil. Doğru. Biraz sizin de katkınız olmuş gibi. Sadece kolonyadan o kadar çıkıyorsa kolonya yasaklansın demiş birisi. Çok geçmiş olsun. İki hanımefendiye de çok geçmiş olsun. Allah beterinden saklasın diyelim. Allah'tan çocuğumuz arabada değilmiş yani. Çocuğumuz dedim bu arada, evet. Yanlış duymadınız. Çocuğumuz yani, bizim evladımız. Abi şu habere bakmak istiyorum da işte altı sosyal medya fenomeni Survivor 2023'ün kadrosuna dahil oldu. Ya zerre mi ilgimi çekmez? Yani hiç ilgimi çekmiyor ya. Kusura bakmayın. Açar bakarsınız ya. Dur şarkı dinleyecek. Zaten programın sonuna da gelmişiz. Hadi şöyle yapalım. Şu haberi de okuyalım, ondan sonra veda edelim. Gülşen'in yılbaşında kazanacağı ücret dudak uçuklattı. Geçtiğimiz günlerde İmam Hatiplere yönelik sözleri yüzünden devam eden davası 1 Mart 2023 tarihine ertelenen Gülşen'in yılbaşında İzmir'de konser yazacağınız habere tüküreyim ya. Türkçe imlanıza tüküreyim, pardon. Habere değil de. Geçtiğimiz günlerde ben düzelterek okuyayım da İmam Hatiplere yönelik sözleri yüzünden devam eden davası 1 Mart 2023 tarihine ertelenen Gülşen Yılbaşında İzmir'de konser verecek. 31 Aralık gecesi hayranlarıyla buluşacak olan ünlü şarkıcı 1 milyon lira alacak. 30 Nisan 2022'de verdiği bir konserde İmam Hatiplerle ilgili sözlerinden dolayı halkın kin ve düşmanlığını alenen tahrik etme suçlamasıyla ikinci kez hakim karşısına çıkan Gülşen'in davası 1 Mart 2023 ertelendi. Ertelenme sonrası Gülşen sahnelere tekrar dönmüş. Konser esnasında hayranlarına aranızda emniyetten kimse var mı ona göre dikkatli konuşayım demiş. <laughs> Gülşen'in bu esprisi ise kendisini dinlemeye gelen herkesi güldürürken o anlar sosyal medyada da gündem oldu. Öte yandan sahnelere tekrar dönen Gülşen yılbaşında İzmir'de bir konser düzenleyecekmiş. Gülşen'in yılbaşı konseri için 5 milyon TL alacağı bilgisi de paylaşıldı. Bir karar verin abi. 1 milyon mu 5 milyon mu? İkisi de absürt rakamlar da. İmam Hatiplere yönelik sözleri nedeniyle başlatılan soruşturma kapsamında tutuklanan şarkıcı Gülşen, Bakırköy Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edilmişti. Cezaevi girişinde bekleyen akrabaları ve arkadaşları Gülşen'i alkışlarla cezaevine göndermişti. Anlıyorum. Hani alkışlarla yapılma ama bir tık dışarıdan bakana çok saçma durmuştur yani. <laughs> Cezaevine giren birisi var. Helal olsun! Orada alkışlanması gereken Gülşen değildi. Saçma olmamış mı? Size de öyle gelmedi mi? Ha, şu anlamda yapılmış olabilir. Hani boş ver biz seni destekliyoruz anlamında yapılmıştır. Ben o tarafını düşünemedim. Savcılık halkın kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama suçundan resen soruşturma başlattı. Resen ne demek hiçbir fikrim yok. Gülşen hakkında başlatılan soruşturma kapsamında polisle mevcutlu olarak Çağlayan'da bulunan İstanbul Adalet Sarayı'na getirildi. Gülşen'in savcılığa verdiği ifadenin ardından çıkarıldığı nöbetçi hakimlikçe tutuklanmasına karar verilmişti. 1 milyon mu 5 milyon mu abi, ben onu anlamadım. Ya 31 Aralık gecesi hayranlarıyla buluşacak olan ünlü şarkıcı 1 milyon lira alacak diyor başlıkta. Sonrasında da diyor ki öte yandan sahnelere tekrar dönen Gülşen yılbaşında İzmir'de bir konser düzenleyecek. Gülşen'in yılbaşı konseri için 5 milyon TL alacağı bilgisi de paylaşıldı diyor. İşte zenginin malı züğürtün çenesi. <clears throat> Sevgili dinleyenler, bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Çalışkan Kuru'ya katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Pazartesi günü tekrar saat 13.00'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Suriye'de laborant oldu.
Tamam hadi gidin lan. Ya gitme, şarkıyı dinleyin tabii de radyoyu dinleyin. Ben gideyim. <laughs> Eyvallah.